Bugün Kıbrıs'ın bağımsızlık mücadelesinin sembol isimlerinden biri olan Georgios Grivas'ın hayatını ve mirasını inceleyeceğiz. Grivas, EOKA örgütünün lideri olarak Kıbrıs'ın İngiliz sömürge yönetiminden kurtulması için büyük çaba sarf etmiş ve bu süreçte adanın tarihine damgasını vurmuş bir figürdür. Hem bir asker hem de bir direnişçi olarak gösterdiği kararlılık ve stratejik dehası, Kıbrıs'ta bağımsızlık mücadelesinin en önemli sayfalarında yer almaktadır. Şimdi gelin Georgios Grivas'ın hayatının dönüm noktalarına, ideallerine ve Kıbrıs'a bıraktığı kalıcı mirasa yakından bakalım. Theodoros Grivas ve Kalamira Hacı Mihail çiftinin dördüncü çocuğu olarak dünyaya geldi. Ailesiyle birlikte Trikoma'da büyüdü. The London Times'a göre babası onun fizikçi olmasını istiyordu. Ancak o 1916 yılında Kıbrıs'tan kaçıp Atina Askeri Akademisi'ne girdi. Daha sonra Paris'te öğrenimini tamamladı. 1919 yılında Asteğmen olarak Anadolu cephesine gönderildi. İlk olarak İzmir'e, daha sonra Yunan ordusunun ilerlemesiyle Sakarya Nehri önlerine kadar geldi. Daha sonra Yunan ordusunun bozguna uğramasıyla birlikte 1922'de geri döndü. Hizmet ve cesaretinden dolayı teğmenliğe yükseltildi. Daha sonra Fransız Askeri Okulu'nu bitirdi ve Yunan Askeri Okulu'nda konferans vermeye başladı. 1925-1935 yılları arası kaptanlık yaptı ve 2 yıl sonra Vasiliki Deka ile evlendi. İkinci Dünya Savaşı başladığı sıralarda Yunan ordusu Harekat Dairesi merkezine getirildi. Kuzeyde Yunan stratejik savunma planları üzerinde çalışıyordu. 3 ay sonra Mussolini Yunanistan'a saldırdı. Aralık 1940'ta Arnavutluk cephesine 2. Tümen Kurmay Başkanı sıfatıyla gönderildi. Alman, İtalyan, Bulgar işgali sırasında Organizasyon X kurumunu kurdu ve başına geçti. Daha sonra bu kurum düzenli orduyla birleşti. Yunan İç Savaşı'nda hükümet güçlerini militanlarına karşı örgütledi ve kontrol altına aldı. Daha sonra Kıbrıs'ın bağımsızlığı üzerine yoğunlaştı. Adayı İngiliz yönetiminden çıkarıp Yunanistan ile birleştirme Enosis fikrini benimsedi. 1954 yılında EOKA örgütünü kurdu. Trodos dağlarında gerilla güçlerini örgütledi. İngiliz güçleriyle çatışmalara girdi. Ayrıca EOKA, İngiliz yönetimine karşı yürüttüğü gerilla savaşında birçok İngiliz askeri ve yetkilisini hedef alarak öldürdü veya yaraladı. Bu saldırılar arasında bombalama ve suikastler bulunmaktaydı. Grivas'ın liderliğindeki EOKA, adanın Yunanistan'a bağlanması hedefine ulaşmak için Türk toplumuna karşı da şiddet eylemlerinde bulundu.
Bu saldırılar Türk köylerine yönelik baskınlar, bombalamalar ve sivillere yönelik suikastlar içeriyordu. Grivas'ın eylemleri Kıbrıslı Türklerle Kıbrıslı Yunanlılar arasında ciddi gerginliklere ve çatışmalara neden oldu. Bu çatışmalar sonucunda çok sayıda sivil hayatını kaybetti ve yaralandı. EOKA'nın şiddet kampanyası Kıbrıs'ta iç barışın bozulmasına ve toplumlar arası güvensizliğin artmasına yol açtı. Bu durum adadaki iki toplum arasında derin yaralar açtı ve barışçıl bir çözümün önündeki engelleri artırdı. Georgios Grivas ve EOKA'nın bu eylemleri Kıbrıs'ın tarihindeki en tartışmalı ve kanlı dönemlerden birini oluşturdu. Kıbrıs sorununun karmaşıklığını ve toplumlar arası ilişkilerin ne kadar kırılgan olduğunu gösteren bu dönem, hala adadaki politik ve toplumsal dinamikleri etkileyen bir miras bırakmıştır. 27 Ocak 1974'te saklandığı bir evde kalp yetmezliğinden öldü. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Videolarımızın devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.